Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle tek kişilik güllaç yapıyoruz. Bir tane güllaç yaprağına ihtiyacımız var. Bu gördüğünüz kupta yapacağım. Bir kase olabilir. Sizler istediğiniz farklı bir bardak ya da kup kullanabilirsiniz. Bir su bardağına bir parmak eksik süt koyacağım. Bir yemek kaşığı şekerle birlikte ısıtacağım. Bir çay kaşığı vanilya, 2 damla kadar gül suyu ilave edeceğim. 4 ya da 5 tane çileğe ihtiyacımız var. Nar taneleri olabilir, muz dilimi olabilir. Öncelikle bu güllaç yaprağımızı 4'e katlayalım, keselim. Bir kase içerisine alıyoruz. Kenarda ısıttığımız süt ve şekeri üzerine dökeceğiz. Tek tek alacağız, parça parça kubun içerisine yerleştireceğim. Arasına ceviz, fındık, fıstık yapabilirsiniz. Ben hiçbir şey koymayacağım. Kup bardağımızın içerisine yerleştiriyorum tek tek. Dediğim gibi arayı istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Kalan sütü üzerine boşaltıyoruz. Ve burada güllacımız tamamlanır. Umarım sizler de yapar, dener, beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.